Herkese merhabalar. Bugün 3 dakikada karın kaslarımızı çok etkili bir biçimde çalıştıracağız. Ben hareketin zor varyasyonunu, Melike hocamsa kolay varyasyonunu sizler için gösterecek. Hazırsak başlayalım. Sırt üstü uzan, bacakları tek tek tabletop'a çek. 100 için nefes al, nefes verirken kürek kemiklerinin alt ucuna kadar kalk. Nefesi al, 2, 3, 4, 5, ver. 2, 3, 4, 5. Karnı sık, fermuarı çek, sanki küçük beden bir pantolona sığmaya çalışır gibi. Ve iç bacaklarını birbirine doğru bastır. Sanki dizlerin ve ayakların arasında bir dosya kağıdı sıkıştırıyorsun. Son 2, 3, 4, 5, ver. Nefes 3, 4, 5. Ve sırt üstü yattık, ayakları tek tek yere bıraktık. Scissors için bacaklar tabletop'a, tavana. Nefesi al, al, verirken değiştir. Al, al, ver nefes. Al, al, ver nefes. Kalçadan topuğa bacakları dümdüz uzat. Eğer Melike Hoca'nın varyasyonunu yapıyorsan kendini bacağına çekme, bacağı kendine doğru çek. Al, al, ver. Ve yattık. Lower lift için tekrar bacaklar tabletop'a ve tavana. Nefes alırken bacakları aşağı indir, nefes verirken kaldır yukarı. Al aşağı, verirken yukarı. Yine tek bir bacak gibi bacaklar yapışık ve karın sıkı, bel boşluğunu büyütmeyecek kadar indir ve kaldır. Ve bıraktık, tek tek ayakları yere koyduk. Criss cross için bacaklar tabletop'a, eller başın arkasında, rotasyona çevir gövdeni. Dirseği değil, koltuk altını diz kapağına doğru gönder. Yani dirseklerin tam iki yana açık kalsın. Nefes verirken döndür gövdeyi, rotasyon, rotasyon, rotasyon. Ver nefes, al ortada, ver nefes, dön. Ver, al, ver, al, ver. Rotasyon. Çevir iyice gövdeni ve bıraktık. Şimdi knee raise için bacaklar tabletop'a, nefes alırken bacakları ileri uzattık. Nefes verirken gökyüzüne. Al ileri, verirken yukarı. Eğer benim yaptığım varyasyonu yapıyorsan kalçanı yere yavaşça bırak. Pat diye düşmesin yere. Al, ver nefes. Al, ver nefes.
Ve bıraktık. Yeni videolar çekmem için beni motive etmek isterseniz kanalıma abone olun. Bu videoyu beğenip yorumlayın lütfen. Çok teşekkürler, sevgiler.